Asya burada. Asya burada. Robi burada. Robi burada. Hadi başlayalım, çarpım yapalım. Altılar başlıyor, çarpım kolaylaşıyor. 1 kere 6 6, 2 kere 6 12, 3 kere 6 18, 4 kere 6 24. Altılar başlıyor, çarpım kolaylaşıyor. 5 kere 6 30, 6 kere 6 36, 7 kere 6 42, 8 kere 6 48. Altılar başlıyor, çarpım kolaylaşıyor. 9 kere 6 54, 10 kere 6 60, 1 kere 6 6, 2 kere 6 12, 3 kere 6 18, 4 kere 6 24. 5 kere 6 30, 6 kere 6 36, 7 kere 6 42, 8 kere 6 48, 9 kere 6 54, 10 kere 6 60, 2 kere 6 6, 2 kere 6 12, 2 kere 6 6, 2 kere 6 12, 3 kere 6 18, 4 kere 6 24, 5 kere 6 30, 6 kere 6 36, 7 kere 6 42, 8 kere 6 48, 9 kere 6 54, 10 kere 6 60. Asya ve Robi ile altılar tablosu akılda kaldı. Tamam. Asya burada. Robi burada. Hadi başlayalım, çarpım yapalım. Yediler başlıyor, çarpım kolaylaşıyor. 1 kere 7 7, 2 kere 7 14, 3 kere 7 21, 4 kere 7 28. Yediler başlıyor, çarpım kolaylaşıyor. 5 kere 7 35, 6 kere 7 42, 7 kere 7 49, 8 kere 7 56. Yediler başlıyor, çarpım kolaylaşıyor. 9 kere 7 63, 10 kere 7 70. Yediler başlıyor, çarpım kolaylaşıyor. 1 kere 7 7, 2 kere 7 14, 3 kere 7 21, 4 kere 7 28. 5 kere 7 35, 6 kere 7 42, 7 kere 7 49, 8 kere 7 56, 9 kere 7 63, 10 kere 7 70. Yediler başlıyor, çarpım kolaylaşıyor. Yediler başlıyor, çarpım kolaylaşıyor. 1 kere 7 7, 1 kere 7 14, 3 kere 7 21, 4 kere 7 28. 5 kere 7 35, 6 kere 7, 6 kere 7 42, 7 kere 7 49, 8 kere 7 56, 9 kere 7 63, 10 kere 7 70. Asya ve Robi ile yediler Tablosu akılda kaldı, tamam mı? Asya ve Robi ile yediler tablosu akılda kaldı, tamam mı? Asya burada. Robi da. Hey! Hadi başlayalım, çarpım yapalım. Sekizler başlıyor, çarpım kolaylaşıyor. 1 kere 8 8, 2 kere 8 16, 3 kere 8 24, 4 kere 8 38. Sekizler başlıyor, çarpım kolaylaşıyor. 5 kere 8 40, 6 kere 8 48, 7 kere 8 56, 8 kere 8 64. Sekizler başlıyor, çarpım kolaylaşıyor. 9 kere 8 72, 10 kere 8 80. 1 kere 8 8, 2 kere 8 16, 3 kere 8 24, 4 kere 8 32, 5 kere 8 40, 6 kere 8 48, 7 kere 8 56, 8 kere 8 64, 9 kere 8 72, 10 kere 8 80. 1 kere 8 8, 2 kere 8 16. 1 kere 8 8, 2 kere 8 16, 3 kere 8 24, 4 kere 8 32, 5 kere 8 40, 6 kere 8 48, 7 kere 8 56, 8 kere 8 64, 9 kere 8 72, 10 kere 8 80. Asya ve Robi ile sekizler tablosu akılda kaldı. Tamam. Tamam. Asya burada. Robi burada. Hadi başlayalım, çarpım yapalım. Dokuzlar başlıyor, çarpım kolaylaşıyor. 1 kere 9 9, 2 kere 9 18, 3 kere 9 27, 4 kere 9 36. Dokuzlar başlıyor, çarpım kolaylaşıyor. Dokuzlar başlıyor, çarpım kolaylaşıyor. 5 kere 9 45, 6 kere 9 54, 7 kere 9 63, 8 kere 9 72. Dokuzlar başlıyor, çarpım kolaylaşıyor. 9 kere 9 81, 10 kere 9 90. 1 kere 9 9, 2 kere 9 18, 3 kere 9 27, 4 kere 9 36, 5 kere 9 45, 6 kere 9 54, 7 kere 9 63, 8 kere 9 72. 9 kere 9 81, 10 kere 4 9 90. 2 kere 9 30, 7 kere 9 18. 1 kere 9 9, 2 kere 9 18, 3 kere 9 27, 4 kere 9 36, 5 kere 9 45, 6 kere 9 54, 7 kere 9 63, 8 kere 9 72, 9 kere 9 81, 10 kere 9 90. Asya ve Robi ile dokuzlar tablosu akılda kaldı. Tamam. Tapı 36. 5 kere 9 45, 6 kere 9 54, 7 kere 9 63, 8 kere 9. Asya burada.
Robi burada.
Hazırsanız
Zor çarpma başlar.
7 kere 9.
63.
Tekrar edelim. 7 kere 9.
63.
8 kere 7.
56.
Bir kez daha. 8 kere 7.
56. 9 kere 8.
72. Aklında kalsın 9 kere 8. 72.
Aklında kalsın.
Aklında kalsın 9 kere 8. 72. Aklında kalsın. Tekrar et, aklında kal. Zor çarpmalar kolay olur. Sayılar dostun olur. Asya Robi yanında dur. 8 kere 9.
72. Bak aynı sonuç.
8 kere 9.
72. 7 kere 8.
56.
7 kere 8.
56.
Bir daha söyle.
7 kere 8.
56.
9 kere 7.
63.
Yerleşti Dido.
9 kere 7.
63. Yerleşti Mido.
9 kere 7.
63. Say say tekrar et. Zor sayılar kolaylaşır. Tekrar ettikçe çarpma seni zorlamaz.
8 kere 6.
48.
Bir kez daha. 8 kere 6.
48.
8 kere 6.
48. 9 kere 6 54.
Tekrar edelim.
9 kere 6 54.
7 kere 6.
42.
Bir daha.
7 kere 6 40 42.
2. 8 kere 5. Bir daha.
7 kere 6 42.
2.
40
8 kere 5.
48 kere 5 40. Tekrar et, korkma hiç. Çarpma artık zor değil. Anladın mı? O zaman hazırsın sen.
Zor çarpma kaldı mı? Yorumlara yaz bakalım. Tamam.
Asya burada, Robi burada.
Hazır mıyız? Çarpma başlar. 2 kere 3 6. Başlangıç hazır. 2 kere 5 10. Devam edelim. 3 kere 4 12. 3 kere 6 18. Ritmi tuttu. 4 kere 5 20. 4 kere 8 32. Kolay gidiyor. Çarp çarp ritmi tut. Sayılar ayır olur. Asla zor Robi bilir. Çarpma böyle öğrenilir. 5 kere 6 30. 5 kere 9 45. Harika. 6 kere 4 24. 6 kere 8 48. Hızlanıyoruz. Çarp çarp karıştır. Sayılar kolaylaşır. Anla, say, tekrar et. Asya Robi ile süper ders. 7 kere 5 35. 7 kere 6 42. Tam isabet. 8 kere 4 37. 8 kere 8
6 4 ezber neyi?
Anlama.
9 kere
3 27.
9 kere 8
72. Süper gidiyorum. 10 kere 5 50. 10 kere 9
90.
Gibi de biraz daha. Çarp çarp ritmi tut. Çarpma artık çok kolay. Sayılar dostun olur. Asya Robi ile hep olay. Yeni çarpma ister misin?
Yorumlara yaz bakalım.
Çarp çarp ritmi tut. Çarpma artık çok kolay. Sayılar dostun olur. Asya Robi ile hep olay.
Yeni çarpma ister misin? Yorumlara yaz bakalım.
Tamam.
Asya burada. Asya burada. Robi burada. Robi burada. Hadi başlayalım, çarpım yapalım. Altılar başlıyor, çarpım kolaylaşıyor. 1 kere 6 6, 2 kere 6 12, 3 kere 6 18, 4 kere 6 24. Altılar başlıyor, çarpım kolaylaşıyor. 5 kere 6 36 kere 6 36, 7 kere 6 42, 8 kere 6 48. Altılar başlıyor, çarpım kolaylaşıyor. 9 kere 6 54, 10 kere 6 60, 1 kere 6 6, 2 kere 6 12, 3 kere 6 18, 4 kere 6 24. 5 kere 6 36 kere 6 36, 7 kere 6 42, 8 kere 6 48, 9 kere 6 54, 10 kere 6 60, 2 kere 6 6, 2 kere 6 12, 2 kere 6 6, 2 kere 6 12, 3 kere 6 18, 4 kere 6 24, 5 kere 6 30, 6 kere 6 36, 7 kere 6 42, 8 kere 6 48, 9 kere 6 54, 10 kere 6 60. Asya ve Robi ile altılar tablosu akılda kaldı. Tamam. Asya burada. Robi burada. Hadi başlayalım, çarpım yapalım. Yediler başlıyor, çarpım kolaylaşıyor. 1 kere 7 7, 2 kere 7 14, 3 kere 7 21, 4 kere 7 28. Yediler başlıyor, çarpım kolaylaşıyor. 5 kere 7 35, 6 kere 7 42, 7 kere 7 49, 8 kere 7 56. Yediler başlıyor, çarpım kolaylaşıyor. 9 kere 7 63, 10 kere 7 70. Yediler başlıyor, çarpım kolaylaşıyor. 1 kere 7 7, 2 kere 7 14, 3 kere 7 21, 4 kere 7 28. 5 kere 7 35, 6 kere 7 42, 7 kere 7 49, 8 kere 7 56, 9 kere 7 63, 10 kere 7 70. Yediler başlıyor, Çarpım kolaylaşıyor. Yediler başlıyor, çarpım kolaylaşıyor. 1 kere 7 7, 1 kere 7 14, 3 kere 7 21, 4 kere 7 28, 5 kere 7 35, 6 kere 7, 6 kere 7 42, 7 kere 7 49, 8 kere 7 56, 9 kere 7 63, 10 kere 7 70. Asya ve Robi ile yediler tablosu akılda kaldı. Tamam mı? Asya ve Robi ile yediler tablosu akılda kaldı. Tamam mı? Asya burada. Robi. Hey, hadi başlayalım, çarpım yapalım. Sekizler başlıyor, çarpım kolaylaşıyor. 1 kere 8 8, 2 kere 8 16, 3 kere 8 24, 4 kere 8 38. Sekizler başlıyor, çarpım kolaylaşıyor. 5 kere 8 40, 6 kere 8 48, 7 kere 8 56, 8 kere 8 64. Sekizler başlıyor, çarpım kolaylaşıyor. 9 kere 8 72, 10 kere 8 80. 1 kere 8 8, 2 kere 8 16, 3 kere 8 24, 4 kere 8 32, 5 kere 8 40, 6 kere 8 48, 7 kere 8 56, 8 kere 8 64, 9 kere 8 72, 10 kere 8 80. 1 kere 8 8, 2 kere 8 16. 1 kere 8 8, 2 kere 8 16, 3 kere 8 24, 4 kere 8 32, 5 kere 8 40, 6 kere 8 48, 7 kere 8 56, 8 kere 8 64, 9 kere 8 72, 10 kere 8 80. Asya ve Robi ile sekizler tablosu akılda kaldı. Tamam. Tamam. Asya burada. Robi burada. Hadi başlayalım, çarpım yapalım. Dokuzlar başlıyor, çarpım kolaylaşıyor. 1 kere 9 9, 2 kere 9 18, 3 kere 9 27, 4 kere 9 36. Dokuzlar başlıyor, çarpım kolaylaşıyor. Dokuzlar başlıyor, çarpım kolaylaşıyor. 5 kere 9 45, 6 kere 9 54, 7 kere 9 63, 8 kere 9 72. Dokuzlar başlıyor, çarpım kolaylaşıyor. 9 kere 9 81, 10 kere 9 90. 1 kere 9 9, 2 kere 9 18, 3 kere 9 27, 4 kere 9 36, 5 kere 9 45, 6 kere 9 54, 7 kere 9 63, 8 kere 9 72, 9 kere 9 81, 10 kere 9 90. 2 kere 9 30, 7 kere 9 18, 1 kere 9 9, 2 kere 9 18, 3 kere 9 27, 4 kere 9 36, 5 kere 9 45, 6 kere 9 54, 7 kere 9 63, 8 kere 9 72, 9 kere 9 81, 10 kere 9 90. Asya ve Robi ile dokuzlar tablosu akılda kaldı. Tamam. Tapı 36. 5 kere 9 45, 6 kere 9 54, 7 kere 9 63, 8 kere 9. Asya burada.
Robi burada.
Hazırsanız
Zor çarpma başlar.
7 kere 9.
63.
Tekrar edelim. 7 kere 9.
63.
8 kere 7.
56.
Bir kez daha. 8 kere 7.
56. 9 kere 8.
72. Aklında kalsın 9 kere 8 72.
Aklında kalsın.
Aklında kalsın 9 kere 8 72. Aklında kalsın. Tekrar et, aklında kal. Zor çarpmalar kolay olur. Sayılar dostun olur. Asya Robi yanında dur. 8 kere 9
72. Bak aynı sonuç.
8 kere 9
72. 7 kere 8.
56.
7 kere 8.
56.
Bir daha söyle.
7 kere 8 9 kere 7
56. 63.
Yerleşti Dido.
9 kere 7.
63. Yerleşti Mido.
9 kere 7.
63. Say say tekrar et. Zor sayılar kolaylaşır. Tekrar ettikçe çarpma seni zorlamaz.
8 kere 6.
48.
Bir kez daha. 8 kere 6.
48.
8 kere 6.
48. 9 kere 6 54.
Tekrar edelim.
9 kere 6 54.
7 kere artı.
42.
Bir daha.
7 kere 6 40 42.
2. 8 kere 5. Bir daha.
7 kere 6 42 40
42. 8 kere 5.
48 kere 5 40. Tekrar et, korkma hiç. Çarpma artık zor değil.
Anladın mı? O zaman hazırsın sen.
Zor çarpma kaldı mı? Yorumlara yaz bakalım.
Asya burada, Robi burada. Hazır mıyız? Çarpma başlar. 2 kere 3, 6. Başlangıç hazır. 2 kere 5, 10. Devam edelim. 3 kere 4, 12. 3 kere 6, 18. Ritmi tuttu. 4 kere 5, 20. 4 kere 8, 32. Kolay gidiyor. Çarp çarp ritmi tut. Sayılar ayır olur. Asla sonra Robi bilir. Çarpma böyle öğrenilir. 5 kere 6, 30. 5 kere 9, 45. Harika. 6 kere 4, 24. 6 kere 8, 48. Hızlanıyoruz. Çarp çarp karıştır. Sayılar kolaylaşır. Anla say tekrar et. Asya Robi ile süper ders. 7 kere 5, 35. 7 kere 6, 42. Tam isabet. 8 kere 4, 37. 8 kere 8,
6, 4 ezber değil.
Anlama.
9 kere
3, 27.
9 kere 8,
72. Süper gidiyorum. 10 kere 5, 50. 10 kere 9,
90.
Ve biraz daha. Çarp çarp ritmi tut. Çarpma artık çok kolay. Sayılar dostun olur. Asya Robi ile hep olay. Yeni çarpma ister misin?
Yorumlara yaz bakalım.
Çarp çarp ritmi tut. Çarpma artık çok Kolay. Sayılar dostun olur. Asya Robi ile hep olay. Yeni çarpma ister misin? Yorumlara yaz bakalım.
Tamam.